Hocam işe giriş raporlarının aile hekimliği tarafından verilmesi, yani bu sizce uygun mu? Bunlar bazen durum bildirir belge olarak veriyorlar. Bunlarla ilgili olarak süreci nasıl yönetebiliriz iş yerlerinde?
Hocam tehlike sınıfı NACE kodu diyeyim. NACE kodu çok tehlikeliyse bir iş yerinden firma çalışan sayısı ya da firmanın yapacağı iş hani ofis haricinde sahada yapılacak bir iştir. Benim sahamda çok tehlikeli bir iştir. Ben aile hekiminin verdiği raporu zaten kabul etmem. Yani mevzuat gereği atıyorum kapsam dahilinde değildir. Ya da çok tehlikeli bir iş yapıyordur ama NACE kodunu akıllıca ya da yanlışlıkla tehlikesiz olarak yapmıştır ama işverenin çalışma kodu çok tehlikelidir aslında. Öyle firmalar da karşımıza çıkıyor. Neticede saha benim saham ve ben o ek 2'yi de kabul etmem. Aile hekiminin verdiği raporu da kabul etmem. Gitsin NACE kodunu değiştirsin.
Aynen.
Tehlike sınıfını değiştirsin. OSGB'li ya da işte düşük sayıda olduğu için firmasında iş yeri hekimi alması pek mantıklı değil. OSGB'li anlaşmasını yapsın.
Evet.
İş yeri hekimi atansın. İş yeri hekimi ek 2'yi doldursun. Bana getirebilir. Lakin şöyle bir şey var. Hani tam hatırlamıyorum Fatih Hocam. Genelde çok tehlikeli sınıfta hep çalıştığımız için az tehlikeli belli bir sayının altında olduğu zaman aile hekiminin değil de o bölgedeki ilçe ya da il toplum sağlığı merkezinde iş yeri hekimi yetkinliği ve belgesi olan aile hekimleri var. Bu il sağlık müdürlüklerinde falan oluyor. O firmalar atıyorum tek kişilik firma danışmanlık yapacak, az tehlikeli, gidip oradan alabilirler.
Evet.
Yani toplum sağlığı merkezindeki aile hekimi aynı zamanda iş yeri hekimi yetkinliği olan aile hekiminin verdiği bir raporsa ki o rapor normal aile hekiminin verdiği işte spor yapar, şu eğitime katılır, şu şartlarda işte akciğer grafisi, EKG şartıyla tarzında verilen raporlardan değil, bildiğiniz ek 2 formunun doldurulmuş haliyle karşınıza gelirse toplum sağlığı merkezinin atalı iş yeri hekimi tarafından gönderilen ek 2 kabul ederim.
Evet.
Aksi halde etmem.
Ben de bildiğim kadarıyla şöyle izah edeyim. Az tehlikeli sınıfta olup 50'den az sayısı olan iş yerleri için, az tehlikeli sınıfta 50'den az sayılı iş yerleri için aile hekimliğinden alınan raporlar mevzuattan kabul ediliyor. Ama aile hekiminin böyle bir raporu verebilmesi için çalışma ortamının risk durumunu değerlendirmiş olması lazım. Ona göre belirli tetkiklerle bu ek 2 dolduruyor olabilmesi lazım.
Tabii.
Bildiğim kadarıyla, benim de bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor olabilirim. Sağlık Bakanlığı bu konuda toplum sağlığı merkezlerine az önce İlker Hocam'ın dediği gibi oradaki iş yeri hekimi sertifikalı hekimleri görevlendirerek o iş yeri hekimleri tarafından ek 2'nin doldurulması hususunda bir düzenleme yaptı diye biliyorum. Aile hekimi yerine toplum sağlığı merkezinden alınan raporların ek 2 formlarının değerlendirilmesi uygun olabilir. Ama sadece az tehlikeli sınıfta olup çalışan sayısı 50'den az olan yerler için. Diğer türlü yine İlker Hocam'ın dediği gibi gerekirse NACE kodunu değiştirip OSGB'den hizmet alma yoluna gidebilir. Birisi Mustafa Hocam'ın şöyle bir sorusu var.
Buyurun.
Mesela birisi yüksekten düştü. Burada önemli olan oradaki bariyerin çekilmemesi mi yoksa doktorun yüksekte çalışabilir yazmaması mı olur diye bir soru var.
Evet.
Ben İlker Hocam fazla detaya girmeden şöyle cevap vereyim.
Buyur.
Şimdi bilir kişi olarak eğer doktor atandıysa ve bu doktor bir iş yeri hekiminin yaptığı işi biliyorsa sonuç kanaat kısmında mutlaka bakıyor. Yani ben şahsen bilir kişilik yaptığım dosyalarda kişinin sonuç kanaat kısmına bakarak yüksekte çalışıp çalışmayacağını, gece vardiyalı çalışıp çalışmadığını değerlendirip değerlendirmediğini tespit ederek kanaatimi bildiriyorum. Dolayısıyla eğer siz de ek 2 doldururken kişinin çalışma şartlarını olması gerektiği gibi forma işlemenizi tavsiye ederim. Hocam bir sorun olduğunda daimi nezaretçi mi yoksa iş güvenliği uzmanı mı, iş yeri hekimi mi yoksa işveren mi sorumlu tutuluyor? Bir sorun olduğunda daimi nezaretçi mi? Bu soruyu anlamadım Burak Bey. Tekrar yazarsanız bunu tekrar üzerinden şey yapalım. Ha, şöyle bir soru var. Bu soruyu atladım. Okan Bey'in çok güzel bir soru bence.
Hı.
Şimdi biliyorsunuz İBYS'ye geçtik. İSG Bilgi Yönetim Sistemi kullanıyoruz kendi programlarımızda. Okan Hocam bir hafta önce bir yere başlamış. Bu İBYS programının üstünde de 534 kişi muayene raporu bekleniyor İBYS bildirimi yapmak üzere diyor. Ben bu bildirimi yapmak zorunda mıyım diyor.
Hı.
Şeye bildirecek.
Onu yazılım firmasıyla çözecek Fatih Hocam. Yazılım firmasıyla çözmesi lazım. Periyodik muayenelerini yaptıysa zaten sistemin otomatik onu güncellemesi, yüklemesi lazım. Ama devletin istediği kriterler var.
Kendisi.
Hani çalışma kriterleri, oturarak mı çalışıyor, ayakta mı çalışıyor, ağır kaldırıyor mu gibi.
Hı hı.
O kriterleri eğer o program karşılamıyorsa İBS'de o zaman sıkıntı yaşıyor olabilir. Yazılım firmasıyla görüşmesini tavsiye ediyoruz kendisine.
Tamam. Yalnız anladığım kadarıyla bu 534 kişiyi kendisi muayene etmemiş. Kendisinden önceki hekim muayene etmiş. Bunları göndereyim mi göndermeyeyim mi diyor. Yani herhalde bir tuşa basıp gönderecek.
Ha.
Bu hususta birazcık sürüncemede kalmış. Bu Kendi takdiri diyelim.
Şimdi kendi takdir de işte muayeneleri görmesi lazım. Sistem otomatik tak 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 herkesin muayene edildi diye çek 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 yapıldıysa, yani kendisinden önce aynı programı kullanıyorsa, firma tarafından veriliyorsa o program, bence onları bir kontrol etsin.
Yaptıysa o ayrı bir sıkıntı.
Sağlık dosyalarında gerçekten yapılmış mı periyodik muayeneleri, sıkıntı var mı? Yapılmadıysa yapmak zorunda. Kendi yaptıklarını göndermesi de daha mantıklı olur. Ama ondan önceki yapılmayan, yapılmış olan muayeneleri göndermezse de sıkıntı belki yaşayabilir. Ama İBYS üstünden bugüne kadar sıkıntı yaşayan olduğunu hiç duymadım.
Hı hı.
Daha çok denetlemelerde atıyorum 100 kişilik firmadan diyorlar ki şu 20 kişinin sağlık dosyasını getir. İsim listesini getir. 20 kişinin listesi adını seçiyorlar. Bunların sağlık dosyaları atıyorum hemen gelsin.
Evet.
Sağlık dosyalarını teslim ediyorsunuz. Müfettişler değerlendiriyor. Elinize sağlık hocam diyorlar. Ya da şunlar eksik tamamla diyorlar.
Evet. Şimdi Mustafa Hoca yine güzel bir soru sormuş. Diyor ki hocam diyor biz de sahaya giriyoruz diyor iş yeri hekimi olarak diyor. Şimdi biz diyor bu sahaya girdiğimizde diyor KKD olayını nasıl yapacağız diyor.
Hı hı.
Baret, çizme falan filan. Bunları iş yeri hekimi, işverenden mi talep edeceğiz diyor. Nasıl yapacağız diyor bu konuyla ilgili.
Şimdi ben OSGB adına çalışan bir iş yeri hekimiysem, o firmaya ziyarete gidiyorsam, bana bu KKD ekipmanı ya OSGB verecek, sağlayacak ki onun parasını da hizmet sunduğu firmalara, OSGB'nin hizmet sunduğu firmalara fatura edebilir çok rahat. Yani iş yeri hekimini KKD'sini nereden alacağı tarzında ikilemde bırakan OSGB'lerde çalışıyorsanız tekrar düşünün derim. Onu da söyleyeyim.
Tamam.
Ettim yani.
Şimdi İlker Hocam şöyle bir sıkıntımız var. Saat 9.30 oldu. 1,5 saattir şeydeyiz. Gerçi birazcık da işimiz oldu ama bekleyen sorular var. Ve çok güzel sorular var. Soruları
Son 3 seçelim o zaman hocam. Bir daha yapalım programı, olur mu? Sorular baki kalsın.
tamam.
Bir dahaki programda bunlarla başlayalım.
Tamam olur. Saat 9.30'da bitirecek şekilde şey yapalım. Şimdi ben hızlıca gelen soruları üzerinden geçeyim ama atlayarak geçeyim.
Tamam. Son 3
Ücret konusunun nasıl çözüleceğiyle ilgili olarak bir program yapmamız lazım. Not alıyorum.
yapalım. Yapalım.
Ondan sonra en kıdemlinin yani işverenin sorumlu tutulması gerekiyor.
İşe giriş Fatih Hocam, işe giriş, iş anlaşması OSGB ile firma ile iş sözleşmesi nasıl yapılmalı?
Sözleşme. Hı.
Yan haklar, ana haklar, izinler, ücretler, bu hususta topluca bir program yapalım.
Evet. Yapalım. Bu o şeye Halil Hoca'yı da çağıralım. Avukat var ya, Halil Mutlu hocamızı da çağıralım.
Olur. Olur. Hı hı. Olur.
Onunla beraber yapalım.
Olur.
OSGB sistemde OSGB'nin yeri hakkında ne düşünüyorsunuz? İş başvurusu
Hiç iyi düşünmüyorum.
yaparken nelere dikkat etmemiz lazım? Bak bunu da yapabiliriz. İş başvurusu esnasında.
Bunu da birlikte tek madde yapalım.
Bunu da insan kaynakları uzmanı bir arkadaşımızı bulalım.
Evet. Hı hı, olur.
Olmadı Serkan Bey'i çağırırız bizden.
Olur. Serkan Bey gelsin.
Hı hı. Merhaba, İSGBYS programını kullanmama şansımız var mı? Yani İBS, İS bu yazılımı kullanmasak olur mu? Müfettiş imza kaşesini gördüğü zaman şüpheleniyor mu? Veya bizler kaliteyi arttırmak için sertifika kiralayanlar için ne yapabiliriz? Kiraladığını gördüğünüz anda şikayet edebiliriz. Bu soruyu hızlıca geçiyorum. Çok güzel program.
Onu da detaylandıralım bir dahaki programda.
Evet, ya o zaman bir konumuz da şey oldu.
Çok önemli. Kaşe kiralayanla uygunsuz çalışan OSGB'ler olsun.
Sertifikaların kaşe. Evet. Maaşlar konusunda konuşabilir miyiz? Piyasada genelde maaşlar konusuna değineceğiz.
Bu da birinci maddeyle geç.
Evet.
Hı.
200 mü 55-60 lira dönüyor piyasada. Kamuda çalışıyorum. Kısmi zamanlı olarak çalışma yapacağım. Tecrübesiz nelere dikkat etmeliyim? Tecrübem yok. Saatlik ücret ne kadar? Programımızı baştan dinleyebilirsiniz. 3 aşağı 5 yukarı cevap vermeye çalıştık. Detaylandırırız.
Ergometri sitesinden de yararlanabilir. Önce kısaca gideyim hocam da iş yeri hekiminin görev yetki ve sorumlulukları yönetmeliğini okuyun. Madde madde onların hepsinden sorumlusunuz. Önce onu okuyun. Ondan sonra ergometri sitesinden takıldığınız noktalarda da bizim WhatsApp gruplarından yardımcı oluruz. Bize ulaşabilirsiniz.
Anladım. Hocam seni ilgilendiren bir soru. Belgemiz yurt dışında geçerli mi? Geçerliliğini nasıl sağlayabiliriz?
Belgemiz yurt dışında geçerli değil ama sertifikalarımız geçerli. IOSH, NEBOSH tarzında sertifikalarınız size bir avantaj sağlasa da